E-Kutu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz aslında yeni bir ürün değil. Gördüğünüz iPhone on bir, e, yüz yirmi sekiz gigabayt Black model bir, e, akıllı telefon arkadaşlar. Bir iPhone. Peki neden konuk ettik? Şimdi arkadaşlar şu anda, e, iki bin yirmi üç yılındayız ve güncel, e, en yeni iPhone, iPhone on dört, e, ailesi. Peki iPhone on birler, e, halen daha satışta mı? Evet, şu anda satış kanallarında arkadaşlar Apple'ın kendisi satmıyor. Artık Apple'ın, e, kendi sitesinde on iki ve on iki sonrası modeller var. Ama satış kanallarının çoğunda, e, satılabilecek, hatta rakamlara baktığınızda satış rakamları toplandığında, e, değerlendirildiğinde en çok satılan modellerden bir tanesi. Bir iOS cihazına geçmek istiyorsanız, yani bir akıllı telefonda iPhone'a geçmek istiyorsanız alabileceğiniz yegane model. Özellikle yaşlılarımız, telefonla çok haşır neşir olmayan ama yine de stabil çalışsın, düzgün çalışsın, e, diyebileceğimiz, e, annemiz, babamız, yaşlılarımız için, e, bulunmaz bir, e, telefon. Yine gençler için, yani daha doğrusu ergenlikten, e, yeni, e, adım atmış e, küçük kardeşlerimiz için de, e, alınabilecek, bir ailenin bütçesini zorlamadan iOS, e, bir cihaz olarak alınabilecek en iyi modellerden biri arkadaşlar. Sözü uzatmıyorum. Biz de bugün sizlere bunu gene de gösterelim dedik. E, bir iPhone on bir nasıl, hangi özelliklere sahip, E-kutu'da bulunsun istedik ve bu videoyu çekmeye karar verdik. Şimdi hemen açıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki siyah model kutuyu açtık. iPhone on bir şu şekilde. iPhone'un, e, on olarak adlandırılan iPhone X diye de geçen, e, devrimini artık simgeleyen onuncu yılın anısına çıkan, e, tasarımın direkt olarak sürdürüldüğü, iPhone X'ten sonra bir X S çıktı biliyorsunuz. iPhone on, on S. on bir de onun üzerine geldi. E, böyle bir model. Ee, arkadaşlar iki kameraya sahip arkasında, e, tasarım iPhone altı S çizgisindeki o, e, yuvarlatılmış tasarım. Birazdan bir iPhone altı S'de de gösteririz sizlere. Kutudan da dostlar biliyorsunuz, e, aslında iPhone on birlerle başlamadı ama daha sonradan oluşan, e, aksesuarsız çıkış, yani aksesuardan kastımız şarj adaptörü ve kulaklığın çıkmadığı tasarıma büründürdü Apple bir sene sonra ve dünyaya, e, sevkiyatları bu şekilde başlattı. on birde de bunu da göstermek istedik sizlere. Sadece Lightning kablo çıkıyor. E, bu şekilde bir model arkadaşlar. Şimdi hemen bir kurulum yapalım ve sizlere gösterelim. Evet, iPhone on bir ile biraz önce kutusunu açıp tanıştık dostlar. Şimdi neler yapacağız? Birazcık tasarımından bahsetmiştik. Hemen devam edelim. E, elimde bir iPhone altı S var. Gördüğünüz gibi, e, gold renk iPhone altı S. E, iPhone'da belki de en çok satılan, dünyada en çok aktif hale gelen, e, iOS, e, cihazlarından bir tanesi. E, bu tasarım çizgisi, gördüğünüz iPhone altı S'teki tasarım çizgisi yedi serilerinde, yedi Plus'ta da, bu da bir yedi Plus arkadaşlar. yedi Plus'ta da devam etti ve on birde de devam etti arkadaşlar. Aslında gördüğünüz gibi şurada bir fark yok. Bir miktar daha kalın. E, aynı çizgi devam ediyor tasarım dili.
Daha sonradan iPhone on iki ile iPhone on iki ile birlikte arkadaşlar bu çizgiden yeniden köşeli iPhone dört, iPhone dört G diye tabir edilen nesildeki çizgiye gitti. Şimdi iPhone X de yine aynı şekilde, zaten biraz önce size iPhone on birden bahsederken söylemiştim. Aynı tasarım dilinden geliyor iPhone altı S'lerle, altılarla. E, sadece kalınlık farkları var. E, yedi Plus'la gördüğünüz gibi. Zaten e, biraz önce söylediğim gibi on, yani iPhone X, bir bazılarının X diye adlandırdığı bu modelden sonra iPhone on bir yeni e, çentikli Face I D ile geldi. Şimdi dostlar ne yapıyoruz? Hemen e, kuruyoruz. Kurulum işlemlerine başlıyoruz. Şimdi klasik iPhone açılışını yapalım. Yaptık gördüğünüz gibi. E, cihazımızı şuradan açılış tuşundan açalım. Bakalım İnşallah şarjı vardır. Şarjı var dostlar. Şimdi geçiş için hazırız. E, bu görmüş olduğunuz elimdeki e, iPhone altı S iOS on beş sürümünde. Tahminen e, bu cihaz iOS on altıya geçmiştir. Evet, şimdi e, kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Türkçe ve Türkiye'yi seçtik. E, yaklaştıralım. Bakalım neler algılayacak, neler olacak. iOS on bir ve daha yenisini çalıştıran şekilde sürdür diyoruz. Her zamanki gibi Q R kodun Apple'cası başlıyor. Diğer iPhone'umuzun parolasını giriyoruz ve işlemlere devam ediyoruz dostlar. Evet, sim kart takılı değil. Sim kartı takmamız gerekecek. Arkadaşlar sim kart yuvası burada. Dostlar iki seçenek sunuyor bize. iPhone'unuzu hemen kullanmaya başlayın. Veriler de Wi-Fi üzerinden aktarmaya devam etsin diyor. Bu arada hüküm ve koşulları kabul ediyoruz. İkinci seçenek olarak da iCloud'dan özür dilerim. İkinci seçenek olarak da arkadaşlar bir diğer seçenek yani direkt doğrudan aktarması. Yani şu anda kurduğu bağlantı yoluyla Wi-Fi ve Bluetooth'u kullanarak yapıyor bunu. Doğrudan olarak verileri aktaracak dostlar. Biz ikinci seçeneği seçtik ve şu anda verileri aktarmaya başladı. Evet. Ee, sürdür diyoruz. Uygulamalar, veriler, ayarlar her şeyi aktaracak arkadaşlar. Şimdi değil diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda aktarım başladı. Arkadaşlar aktarım Arkadaşlar aktarım tamamlandı. Kaydırdık. Ee, telefonumuzun şifresini giriyoruz.
Bu yeniden başlatacak telefonu verileri aldığı için. Bu yeniden dolduğunda, yeniden başladığında iPhone'unuz eski iPhone'unuzun birebir aynısını her şeyiyle yeni iPhone'unuzda kullanacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şu anda kurulum tamamen bitti. Bu ak-, iPhone'dan bütün veriler bu iPhone'a aktarıldı. Artık bu iPhone'unuz birinci iPhone'unuz yerine geçecek. Bununla ilgili size sorular soruyor iPhone. Bunu konum için kullanalım mı? Bunu, e, iMessage, e, FaceTime için kullanalım mı? Gibi sorularla, e, devam ediyor arkadaşlar. Bu iPhone'da artık aktarıldı ve bitti. E, bu iPhone için birazdan size bu iPhone silinsin mi, e, artık gibi bir şey getiriyor Apple. iPhone geçişlerinden sonra bunu da özellik olarak ekledi dostlar. E, silme işlemi yapıp iPhone'u elinizden çıkarabilirsiniz. Satmak veya saklamak veyahut da bir yakınıza vermek, e, size kalmış. Şimdi iPhone on birden biraz bahsedelim. İkili kamera sisteminden bahsetmiştim. iPhone on bir L C D ekrana sahip arkadaşlar. O L E D ekrana geçmeyen, e, modellerden. E, daha sonrasında O L E D ekrana geçirildi. E, şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel, hızlı tepki veriyor. Face I D'ye sahip, yani, e, Touch I D'den gördüğünüz gibi altı S'ler, e, biraz önce sizlere gösterdiğim yedi Plus gibi. Bunlardan sonra Touch I D'nin olmadığı ve, e, Face I D'ye geçen ilk modellerden biri yine. iPhone onu hariç tutuyorum. O onuncu yıl için özel üretilen bir modeldi. Hemen arkasından, e, ertesi yıl iPhone on bir geldi arkadaşlar. E, bizim aslında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videoyu da, e, birkaç sebeple hazırladık. Birincisi iPhone on birin dediğim gibi, e, sevdikleriniz için, özellikle, e, yaşı büyük olan yaşlılarımız için, yani ay, akıllı telefonla çok fazla aşırı neşir olmayan ama günümüz şartlarında artık akıllı telefon kullanan, e, büyüklerimiz için, yine, e, küçüklerimiz için, yani bir telefon, e, vereceğiniz zaman belirli özelliklerini kullanacak okul çağındaki, okul çağından da şimdi bizi, e, linç etmesinler eğitimciler, belirli bir yaştan sonra, e, telefon, akıllı telefonların verilmesi gerektiğini söylüyorlar, e, küçüklerimize. Onlar için, e, o yaşı artık geçenler için verilebilecek bir model. Arkadaşlar bir de, e, biraz önce bahsettiğim, e, belirli kategoride, yaş kategorisindeki kişiler için uygun, e, iOS telefon, iPhone, e, olarak geçiyor diye söyledim. Bir de arkadaşlar iPhone, e, S E var, S E var, S E olarak da okunan. E, o modelde biliyorsunuz önce birinci nesili vardı, sonra ikinci nesil oldu. İkinci nesil, e, bir iPhone altı S, e, tasarımında, kasasında geliyor. E, şu anda da onunla ilgili dedikodular var. E, artık Face I D'yi alacağı ve üçüncü nesli geleceği söyleniyordu ama Apple'ın bunu rafa kaldırdığı, e, zaten, e, uygun fiyatlı iPhone, e, kategorisinin yeteri kadar olduğu, işte on birler gibi, on ikiler gibi, şu anda artık yavaş yavaş eskimeye başlayan modeller gibi olduğu söyleniyor. E, Apple analistleri böyle söylüyorlar. Apple daha çok, en çok satılan ürün grubunun en üst düzey, amiral gemisi dediğimiz, E, Pro, Pro Max ürünlerinde olduğunu söylüyor. O yüzden de o fikirden vazgeçmiş olabilir ama S E modellerini de biz yine bu söylediğimiz kategorideki yaş gruplarında, yani büyüklerimiz için ve belli bir yaştan küçüklerimiz için doğru ürün olduğunu söylüyoruz. Onu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak da şunu söylemeliyim. E, kanalda dört üç nesil önceki bir iPhone e, videosu e, gelmiş oldu. Son teknoloji mi değil ama bu biraz önce söylediğim özelliklerden dolayı anlatmak istedim. E, bir de şunu söylemek istiyoruz arkadaşlar. Biz e, sizler için e, Apple satın alma rehberleri hazırlıyoruz. Yine bir satın alma rehberi tarihi yaklaşıyor. Çok yakın bir zamanda bu videomuzu izledikten kısa bir süre sonra Apple satın alma rehberinin ikincisini izleyeceksiniz. Orada e, sizlere bunun vesilesiyle onu da söylemek istiyorum. Hangi iPhone'u almak için doğru zaman, hangi iPad'i almak için doğru zaman, Apple neler planlıyor, ne ürünlerle gelecek, yeniler, neler yenilenecek, belki fiyatları düşecek. E, tıpkı bu iPhone on birde olduğu gibi arkadaşlar, bu iPhone on birin fiyatı ciddi manada kendi e, kategorisinde düşmüş durumda. O yüzden de satış kanallarında en çok satılan iPhone modeli olarak geçiyor. E, bir de bunun için size bu videoyu yapmak istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi eğer abone olmadıysanız <laughs> her zaman olduğu gibi abone olmadıysanız arkadaşlar mutlaka abone olun. Teknolojiyle ilgili her türlü inceleme e-kutuda. Ee, bunu da söyleyip videomuzu kapatmak istiyoruz. Hoşça kalın.